Menekşe? Ne bu bavullar?
Gidiyorum Azimet Hanım. Serhat bugün evleniyor. Resti çekip gitti. Artık ona engel olabileceğimiz bir şey kalmadı elimizde.
Madem bu kadar çabuk pes edecektin, niye bana sizinle birlikteyim dedin?
Ben tabii ki sizinleyim Azimet Hanım. Ama biz boşandık. Ve biliyorsunuz Serhat bana bir ev tuttu.
O ev yok artık. Kontratı feshettim. Sen bundan böyle benimle burada kalacaksın.
Siz ciddi misiniz?
Seninle ilgili başka planlarım da var.
Seni ben ne yapayım? Vallahi bak bu kız nerede kız?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ne? Melaha bak sesli mesaj diyor, ben sana şimdi sesli mesaj bırakıyorum. Bak ablanın nikahına gidiyorum, sen de oraya gel tamam mı yavrum ha, eski eve. Ha. Ay Soyka neredesin kızım ya aman. Vallahi. He canım. Ben şeye gidiyordum da hani buradan gideyim o zaman. Ne oluyor la? Şş, çekil la çekil. Ama bir şey mi oldu yavrum, konuş.
Konuşma, gel bizimle.
La sen kimi tutuyorsun la, bırak, ben kimim biliyor musun bu konağın sahibiyim, Ülfet Kuloğlu'yum lan.
Şunu imzala canın yanmadan.
Kız sen bana konak hissemi mi imzalatacaksın?
Hisseni alıp Deniz'e vereceğim. Ama merak etme. Para da alacaksın. İmzala şunu.
Kızım sen kafayı mı yedin ya? Ben böyle bir şey imzalar mıyım hiç, konağa verir miyim? Hele bu akrebe hiç vermem. Dur dur dur.
Ne yapıyorsun kız? İmzalamazsan beni mi öldüreceksin?
Hiç şüphen olmasın.
Oy. Ben de seni insan zannetmiştim ama sen hiç öyle bir değil misin? Katil Abbas'ın anası olduğuna şaşırmamak lazım. Sen yaşadığın her şeyi hak etmişsin.
Şu anda işini bitirmemi istemiyorsan çık git.
Her şeyin sahibi zannediyorsun değil mi kız sen kendini? Ha? Ama bu dünya kimseye kalmaz kız. Aha bak ben de sana söyleyeyim, ha buraya çizeyim, ha bu konaktan sürüne sürüne çıkacağını inşallah.
Ülfet Hanım, bence artık toparlanıp terk edin konağımı. Evde zararlı haşere istemiyorum.
Akrep, vallahi sen nasıl zehrini akıttın değil mi? Ama ben de size söylüyorum, aha bu konağa hanım olarak geleceğim. İlk işim de sizi buradan atmak olacak inşallah.
Yetti artık! Çık git! Defol!
Göreceksiniz siz. Ay, görürsünüz kız siz. Göstereceğim ben size. Ülfet Kuloğlu kimmiş göreceğiniz inşallah.
Her şey ne güzeldi değil mi Rüstem amca?
<laughs> Yalnız yavrum boynu bükük kaldı. Kız kardeş de annesi de gelmedi. Neyse Allah'tan Serhat oğlum her şeyi çok güzel ayarlamış.
Ömürleri boyunca mutlu olurlar inşallah.
İnşallah. Ülfet.
Rüstem, bana da yer var mı la burada?
Hani sen mutluydun konağında? Yani yarısının hissesini alıp kurulmuşsun oraya. Ne oldu?
Ben şey yaptım la Serhat şimdi gidince dedim benim ne işim var burada ben. Dedim evlatlarımın yanı benim yerim. Hisselerimi de verdim geldim işte.
İyi tamam gel hadi gel. Gel.
Sağ ol canım, sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.